Merhaba, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Nasılsınız, iyisiniz inşallah. Yeni bir tarifle karşınızdayım. Umarım beğenirsiniz yeni tarifimi. Ee, taze fasulye e, değişik bir tarif yapacağım. Umarım beğenirsiniz. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Desteklerinizi bekliyorum. Allah'a emanet olun. Selamünaleyküm arkadaşlar. Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz tekrar. Fasulyelerini uç tarafını öbür taraflarına aldım. Güzel fasulyemi yıkadım. Üstüne su koydum. Bak şöyle şöyle kestim. Üstüne geçecek kadar su koydum. Fasulyemi şimdi haşlayacağım. Ee, fazla haşlamıyorum. Hafif bir kıtırlık e, olsun. Ondan sonra tekrar karşınızda olacağım. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Ee, desteklerinizi bekliyorum. Evet, fasulyemi haşladım. Şöyle tavama yağ koydum biraz. Ondan sonra bu fasulyeleri mısır unla buluyorum. Şu şekilde tek tek şu şekilde mısır unla bulayacağım. Şöyle. Ondan sonra tavaya yerleştireceğim. Hepsini bu şekilde yapacağım. Ee, şöyle tavaya yağ koymuştum ben. Şu kadar. Şimdi tavaya e, hamsi yapar gibi diziyorum. Hepsini tek tek bu şekilde tavaya dizeceğim. Hepsini böyle dizdim tavaya. Şu şekilde mısır unla bulayıp dizdim. Şimdi kızarmasını bekliyorum. Arada bir şöyle sallıyorum. Bunlar kızartmaya aldım böyle kızarsın diye. Ee, bu arada iki tane domates soydum. Şöyle e, doğradım. Biraz yağ koydum üstüne. Biraz da tuz koydum. Bunlara da sos yapıyorum bu şekilde. Ee, bir çay kaşığı pul biber ekleyeceğim, katacağım. Ee, bir tatlı kaşığı da bir çay kaşığı karabiber, bir tatlı kaşığı da pul biber ekleyeceğim. Ondan sonra bir çay kaşığı karabiber koydum. Bir tatlı kaşığı da pul biber koydum sosuna. Ondan sonra bunun kızarmasını bekliyorum. Ee, sosun içine yaklaşık bir tatlı kaşığı ketçap koyuyorum. Yaklaşık bir yemek kaşığı da acı sos ilave ediyorum.
Şöyle tavanın üstüne şöyle bir e, tabak yardımıyla çevireceğim. Şöyle göstereyim ben size. Ondan sonra şu şekilde de tekrar şöyle üstüne tekrar ilave ettim. Şöyle göstereyim ben size. Şöyle tabak yardımıyla çevirdim. Bir yandan sosum da pişiyor. Sosum pişti. Sosun altını kapatıyorum. Bakın çok güzel. Kısık ateşte pişirdim. Onun için biraz sulandı da domatesler. E, fasulyelerim de pişti. E, destek olmak için kanalıma abone olursanız mutlu olurum. E, bir de beğenme e, parmağı basarsanız e, güzel de yorumlarınızı bekliyorum. Destek için, emek için çok mutlu olurum. Abone olmayı unutmayın. Yeni tariflerle, güzel tariflerle karşınızda olayım. E, fasulyenin altını kapattım. Şöyle tavaya alıyorum, tabağa alıyorum. Şöyle tabağa aldım. Bir geniş bir tabağa aldım. Şöyle sosumu da üzerine ilave ediyorum. Bakın. Hmm, harika görünüyor. Şöyle sosu da ilave ediyorum. Şöyle. Arzu edenler varsa kaşar peynir de üzerine ilave eder. Ben kaşar peynir kullanmadım. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Desteklerinizi bekliyorum. Ee, abone olursanız mutlu olurum. Bir de beğenirseniz, mesaj da atarsanız güzel yorumlarınızı e, bekliyorum. E, Allah'a emanet olun. Yeni bir tarifle karşınızda olmak e, dileğiyle. Hoşça kalın.